Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet kıymetli arkadaşlar, yeni bir Arapça dersimizle yine birlikteyiz. Eski derslerimizde hatırlayacaksınız, harf ile irabını alan kelimelerden son olarak bahsetmiştik. Bu dersimizde de hareke ile irab alan isimlerden bahsedeceğiz. Şimdi kıymetli kardeşler, kelimenin irabını harekeyle veya harf ile aldığını bilmek, buna göre onun irab durumunu tespit edebilmek, Arapçadaki cümleleri anlamlandırmada bizim için çok önemlidir. Çünkü Arapçanın diğer dillerden zaten temel farkı onda irab olgusunun bulunmasıdır. İrab olgusu da kelimenin manasına, cümlenin manasına bütünüyle etki eden, anlamı bütünüyle değiştiren veya dönüştüren bir yapıya sahiptir. Bundan dolayı e, irab durumunu bilmek, kelimenin irab durumunu tespit ederek anlamlandırma yapmak çok önemlidir. Bu sebeple önce harf ile irab alan e, kelimelerimizi sizlere aktardık. Burada ise bugün ise nedir? Hareke ile irab alan ki isimlerimizden bahsedeceğiz. Şimdi kıymetli kardeşler, hareke ile irab alan isimlerimiz dört tanedir. Bunlar müfred isim, yani tekil isim dediğimiz. Onun dışında cemi teksir dediğimiz kırık çoğullar var. Cemi müennes isim dediğimiz kurallı müennes e, isimler. Bir de gayrimunsarif dediğimiz, yani munsarif olmayan, tenvin almayan bir takım kelimeler var. Bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Öncelikle birincisi, bu kelimelerin birincisi kıymetli kardeşler müfret, tekil isimler. Bir ismin ikil veya çoğul eki almamış ve kırık çoğul olmayan tekillik ifade eden yapılarına denir. Yani bir isimde herhangi bir şekilde onun tesniye olduğunu gösteren veya onun cem olduğunu gösteren veya onun kırık çoğul olduğunu gösteren herhangi bir e, harf, hareke, şekil yok ise veya da o kalıpta gelmemişse, biz bu kelime aynı zamanda tekil olarak da kullanılmışsa biz bu kelimenin irabını harekeyle aldığını ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Bu noktada kıymetli kardeşler, e, müzekker veya müennes olmaları durumu bir farklılık oluşturmaz. Yani tekil olan isim ister müennes olsun ister müzekker olsun, bu konuda herhangi bir farklılık olmaz. İrabını yine nedir? Harekeyle alır. Peki bunların irab durumları nasıldır? Ref hallerini zamme ile, nesb hallerini fethe, cer hallerini de kesre harekesiyle alırlar kıymetli kardeşler. Hemen zaten tabloda görüyoruz. Hafile ifadesi, yalın hali el hafile. Bunun ref halinde el hafiletu, yani bakın kelimenin son harfi olan tay marbutan üzerine damme harekesi gelmiş. Nesb halinde el hafilete, burada fetha harekesi var. Cer halinde de el hafileti şeklinde kullanılıyor. Yine beyt ifadesi de aynı. El beytu, el beyti, el beyte şeklinde harekeler kullanılabilir.
Kıymetli kardeşler, burada e, gerçi üç örneğimiz de eliflamlı olmuş ama yani eliflamlı olup olmamasının herhangi bir e, şeyi yok, e, farklılığı yok. Yani tenvinli de olabilir, tenvinli de gelebilir, belirli de gelebilir, belirtisiz de gelebilir. Bu konuda hiçbir farklılık yok. E, her iki durumda da yine harekeleri değişmez. Sadece eliflam gelince başına anlatmıştık dersimizde. Nedir? Sonuna tenvin ifadesi gelmez. Sonuna tenvin ifadesi alınca başına eliflam takısı gelmez demiştik. Zaten görüyorsunuz mansib ifadesinde mansibun, mansiben veyahut da mansibin şeklinde okunabilir. Biz burada harekeleri e, hatalı atmışız kıymetli kardeşler. E, bunlar mansibu, mansibun, mansiben ve mansibin şeklinde okunur. Cümle içerisindeki i'rab örneklerine bakalım kıymetli kardeşler. E, İzdade adedül bahithine anil ameli fis senevatil ahira. İzdade arttı. Adedül bahithine araştırmacıların. Burada araştırma arkadaşlar bir şeyi arama. Bu normal bir araştırma olabilir veya bir iş arama olabilir. Ondan sonra gelen harfi cer bize durumu bildiriyor. Dolayısıyla burada anil ameli ifadesi geldiğinden dolayı iş arayanlar. Çünkü bir e, iş araştırması var. Dolayısıyla iş arayanlar diye tercüme ediyoruz. Dolayısıyla izdade adedul bahithine anil ameli fis senevatil ahireti. Son senelerde iş arayanların sayısı çoğaldı. İzdade fiil, adedül bahithine fail, anil ameli burada car mecrurdur. Fis senevatil, fis senevati de yine car mecrur, el ahireti senevatinin sıfatıdır. Burada kıymetli kardeşler bizim için önemli olan gördüğünüz gibi adedu ifadesi kırmızıyla işaretlemişiz. El amel ifadesi ve el ahira ifadesi. Bunlar e, tekil ifadeler, yani tekil isimlerdir. Tekil isimler oldukları için i'rablarını harekeyle almışlar. Gördüğünüz gibi adedu ifadesi tekildir ve ref halindeki i'rabını nedir? Damme harekesiyle almıştır. El amel ifadesi gördüğünüz gibi tekildir. Kesre harekesini gördüğünüz gibi cer harekesini kesre ile almıştır. El ahireti ifadesi de yine aynı şekilde nedir? Mecrurdur. E, pardon yani a, durumu mecrurdur. Burada yine nedir? E, kesre harekesiyle irabını almış. Bir sonraki örneğimiz kıymetli kardeşler. Hel yu'ethiru şurbul kahveti alen nevmi. Hel yu'ethiru şurbul kahveti alen nevmi. Hel buradan mi mi soru manasında. Yu'ethiru etkiler mi? Etki eder mi? Şurbul kahveti kahve içmek. Neye etki eder mi? Alen nevmi uykuya etki eder mi? Burada kıymetli kardeşler gördüğünüz gibi yine tekil kelimeleri arıyoruz. Zaten hel harftir. Yani e, pardon e, edattır, yani harftir. E, soru edatıdır. Burada yu'ethiru zaten fiildir kıymetli kardeşler. Fiil olduğu için bizim değerlendirmemize girmiyor. Şurb ifadesi gördüğünüz gibi müfrettir. Müfred olduğu için de nedir? Bizim konumuz e, içerisine dahil oluyor. Tekil isimdir. El kahveti yine aynı şekilde bizim için nedir? E, tekil isimdir. Konumuza dahil oluyor. Ala harfi cerdir. Harfler Dahil olmuyordu konumuza. Ennevm ifadesi yine nedir? Müfrettir. Müfred isim olduğu için bizim konumuzla ilgilidir. Burada şurbu gördüğünüz gibi yu'ethiru fiil, şurbu faildir. Failliğin gereği merfu olmaktır. Bu merfu harekesini de, merfu olma durumunu da ne ile göstermiş? Damme harekesiyle göstermişiz. Niçin? Çünkü bu müfret kelimedir. Yani müfret isimdir. El kahveti ifadesi bu da yine kıymetli kardeşler müfred isimdir. Müfred isim olduğundan dolayı ve şurbu ifadesine bakın burada nedir? Mudafın ileyh olarak geldiğinden dolayı nedir? Mecrur olarak gelmiş. Mecrur olması sebebiyle de bunu kesre harekesiyle göstermişiz. Çünkü irabını nedir? Harekeyle alan bir kelimedir. Müfred isim olduğundan dolayı. Nevm ifadesine gelelim kıymetli kardeşler. Nevm ifadesi de aynı kahve ifadesi gibi nedir? E, müfred isimdir. Müfred isim olduğundan dolayı da burada nedir? Harekesini kesre ile almış. Bir sonraki örneğimize geçiyoruz. A'lenetil hukumetu mecmuaten minet tedabiri li da'mi umletiha. Şimdi a'lenet ilan etti. El hukumetu hükümet. Mecmuaten bir paket, bir grup. Minet tedabir tedbirlerden bir paket. Li da'mi umletiha para birimini desteklemek için. Yani kendi para birimini desteklemek için bir takım tedbirleri ne yaptı? İlan etti. Şimdi kıymetli kardeşler burada a'lenet e, zaten bu T normalde cezimlidir. Ancak iki cezimle arasında gördüğünüz gibi el-hukume ifadesinin başında elif lam var. Elif lamdaki lam harfi de cezimli olduğu için her ikisi arasında bir geçiş olması için ilk cezimli olana bir kesre harekesi veriyoruz. Yani iki tane sakin harf bir araya geldiği zaman okunmak için Arapçada kesre verilir birinci harfe. Bu okumayı kolaylaştırmak içindir. Burada da onun için okurken a'lenetil hukumetu şeklinde okuyabiliriz. A'lenet fiildir. El hukumetu fail. Mecmuaten burada mef'ul kıymetli kardeşler. Minet tedabiri car mecrurdur. Li yine harfi cerdir. Da'mi yine mecrur. Da'mi burada mudaftır. Umletiha umleti onun mudafun ileyhidir. Umleti ayrıca bir mudaftır. He zamir olarak onun mudafun ileyhidir. Bunun aynı zamanda irab dediğimiz e, harekelere, öğelere ayırma durumunu da yapıyoruz ki eski derslerimizde bunları görmüştük kıymetli kardeşler. Bunlara yabancı olmamanız lazım. Yani derslerimizi e, nasıl diyelim düzenli bir şekilde takip eden kardeşlerimizin İrab'la ilgili şu an bahsettiğimiz bu basit seviyedeki öğelere ayırma işlemini yapabiliyor olması lazım. A'lenet fiil olduğu için zaten bu konumuza girmiyor. El-hukumetu ifadesi. Kıymetli kardeşler el-hukumetu nedir? Burada müfred isimdir. Yani tekil bir isimdir ve fail yerindedir. Çünkü ilan eden kimdir? İlan eden hükümettir. İşi yapan hükümet olduğu için faildir ve gördüğünüz gibi harekesini dammeyle almış. Mecmuaten ifadesine bakıyoruz. Mecmuaten ifadesi de burada yine aynı şekilde müfrettir. Müfret bir isimdir. Tekil bir isimdir. Tekil olduğu için ve a'lenet fiilinin mef'ulü olduğu için, yani işin yapılan, yapan değil de yapılan iş olduğu için. Mesela hükümet ne yapıyor?
Bir grup tedbiri yayınlıyor. Buradaki bu bir grup burada mef'ul konumunda olduğundan dolayı nedir? Mensup halde gelmiştir. Mensup halde olduğu için de müfret e, kelimelerin irabını hareke ile alması sonucunda nesb harekesi ya da fetha harekesi almıştır. E, minet tedabiri geçiyoruz. Bu çoğul bir isim. E, Li da'mi, da'm ifadesini görüyorsunuz. Yine mastar yani müfred bir isimdir. Gördüğünüz gibi li harfi cer, da'mi mecrur gelmiş ve kesre ile harekesini almış. E, umleti ifadesi var. Burada da'mi ifadesi kıymetli kardeşler aynı zamanda mudaf olmuştur. Çünkü burada bir tamlama söz konusu da'mi ile umle arasında. Umle ile da'mi arasında birbirine idafe edildiği için da'mi mudaf, umleti mudafın ileyhtir. Mudafın ileyhin de sürekli mecrur olduğunu zaten yerinde zikretmiştik. Dolayısıyla burada umleti ifadesini görüyorsunuz. Kesreli gelmiş. Ayrıca burada ek olarak şunu da söyleyelim. Ee, gördüğünüz gibi umletiye bir zamir bitişmiş. Eğer bir zamir bir isme bitişirse mutlaka o ismin mudafın ileyhidir. Yani orada bir nedir? Kendi içerisinde bir idafe söz konusudur, bir tamlama söz konusudur. Ve zamir her zaman için mudafın ileyh olur arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz yuhavilul atibba'u tev'iyeten nasi ala adrarit tedhin. Yuhavilul atibba'u tev'iyeten nasi ala adrarit tedhin. Yuhavilu çalışıyor. El atibba'u doktorlar tev'iyeten nasi insanları bilinçlendirmeye çalışıyorlar. Hangi hususta? Ala adrarit tedhin nedir? Sigaranın zararları konusunda. Sigaranın zararlarına karşı halkı bilinçlendirmeye çalışıyorlar insanları. Burada kıymetli kardeşler yuhavil ifadesi yine fiildir. Bunu geçiyoruz. Fiil çünkü konumuz isimlerle ilgili. El-etibba ifadesi cemdir. Bu ifade e, müfret değil yani tekil değildir. Kırık çoğuldur. Tev'iyeten nas. Tev'iye müfret tekil bir isimdir. Dolayısıyla burada e, fiilin mef'ulü konumunda olduğu için nedir? Mensup şeklinde gelmiş. Ennasi ifadesiyle tev'iye arasında bir e, idafe söz konusu, bir tamlama söz konusu. Ennasi mudafın ileyh olduğu için kesre harekesi almış. Çünkü mudafın ileyhler mecrurdur. Gördüğünüz gibi harekeyle irabını almış. Ala edrari ifadesini geçiyoruz. Çünkü ala edrari'deki edrar çoğul bir ifadedir. Kırık çoğula giriyor. Yani müfret olmadığı için, tekil bir isim olmadığı için onu şu anlık işlemiyoruz. Konumuz müfret isimler çünkü. Et-tedhin ifadesi. Tedhin ifadesi de müfred isimdir. Müfred isim olduğundan dolayı bakıyoruz kıymetli kardeşler. Edrarla arasında bir izafet söz konusu, yani bir tamlama oluşturulmuş. Tedhin mudafın ileyh olduğundan dolayı nedir? Harekesini kesre ile almış. İrabını kesre olarak almış kıymetli kardeşler. Lemma vasalet seyyaratul inqazi ila mekanil hadisi vecedu saiqa ala kaydil hayati. Tekrar ibareyi okuyalım.
Lemme vasalet seyyaratul inqazi ila mekanil hadisi vecedu saiqa ala kaydil hayati. Şimdi kıymetli kardeşler, bu cümleleri gelişigüzel seçmiyoruz. Aynı zamanda e, bu örnekleri çözerken sizin bir takım kalıplara, kelimelere, cümlelere, bazı fiillere ve bazı edatlara da aşina olmanızı e, önemsediğimiz için e, bilinçli bir şekilde e, seçiyoruz harfleri, kelimeleri, edatları. Burada e, ona da dikkat ederek e, bu cümleleri mümkün mertebe e, kendiniz tahlil ediniz. Not almak istiyorsanız yanınıza not alınız ve tekrarlayınız ki size e, nedir? E, kalıcı bir fayda sunabilsin. Şimdi lemme vasalet, burada kıymetli kardeşler lemme ifadesi var. Lemme ne zamanki ifadesi verir. Eğer bir mazi fiilin geçmiş zaman bildiren bir fiilden önce gelirse zaman bildirir. Ne zamanki ifadesi ya da e, ulaştığında, dığında ifadesi de verebilir. Burada lemma zaman bildiriyor. Vasalet gördüğünüz gibi fiildir. Seyyaratul inkazi. Lemme vasalet ulaştığında seyyaratul inkazi nedir burada? Ambulans, yani kurtarma aracıdır normalde tam tercümesi, ancak günümüzde ambulans olarak söylüyoruz. Tabi ambulans için isaf ifadesi de kullanılıyor. Burada seyyaratul inkaz kullanılmış. Ambulans ulaştığında ila mekanil hadisi olay yerine ulaştığında vecedu buldular. Es-saika şoförü ala kaydil hayati. Nedir? Şoförü hay- hayatta olduğunu gördüler. Yani şoförü yaşarken buldular. Şoför daha henüz nedir? Ölmemişti. Yaşam bulguları vardı, yaşıyordu. Burada hemen müfret tekil kelimelerimize bakıyoruz kıymetli kardeşler. Tekil kelimeler biliyorsunuz, e, inceleyelim. İraplarını harekeyle mi almışlar, nasıl almışlar? E, cümledeki yerleri neredir? E, öğe olarak e, nelere karşılık geliyorlar? Onları da e, görelim inşallah. Vasalat ifadesi fiildir. Seyyaratu burada vasala ulaşmak, ulaşan araba olduğu için, seyyaratul inkaz olduğu için gördüğünüz gibi seyyara ifadesi ref gelmiş. Çünkü nedir? E, faildir. Tekil isim olduğu için de irabını damme harekesiyle almış. El inkazi ifadesi seyyaratul inkazi bu bir tamlamadır arkadaşlar. Kurtarma aracı şeklinde bunu tam motomot eğer tercüme edersek bu şekilde olur. E, ikisi birlikte bir e, tamlama oluşturmuşlar. El inkaz ifadesi mudafın ileyh olduğu için gördüğünüz gibi o da ira, irabını kesreyle almış ve aynı zamanda müfred isim olduğundan dolayı irabını harekeyle almış. İle harfi cerdir. Mekani ifadesi. Mekani ifadesi de yine müfred isimdir. Gördüğünüz gibi irabını kesreyle almış. Çünkü başında ila harfi ceri var. İla bildiğiniz gibi harfi cerler. Gerçi şu ana kadar anlatmadık ama konu aralarında bir takım bilgiler vermiş olmamız lazım. Harfi cerleri özel bir konu olarak işleyeceğiz. Harfi cerler kendilerinden sonra gelen kelimeyi ne yaparlar? Mecrur yaparlar.
Bu mecrurluk durumu da o kelimenin o irabı alabilme e, artık e, nedir? Hareke ile olabilir, harf ile olabilir. Ne ile alabiliyorsa ona göre değişir. Mekani gördüğünüz gibi müfret tekil isim olduğundan dolayı kesre ifadesi, kesre harekesi vererek mecrur yapmış. El hadisi, mekanil hadisi, olay yeri. Gördüğünüz gibi bir tamlama var burada. El hadisi ifadesi mudafın ileyhtir. Mecrur olmuş ve irabını kesre ile almış. Vecedu ayrı bir fiil. Kıymetli kardeşler, ayrı bir cümle var. Burada vecedu yine bir fiildir. Es-saika gördüğünüz gibi vecedu burada bulanlar, bu vav arkadaşlar. Vav burada faildir. Yani onlar manasına geliyor. Onlar buldular. Kimi buldular? Yani bulunan ne? Çünkü fiilde biliyorsunuz işi yapan var ve işin kendisine yapıldığı kişi var. Burada işi yapanlar bulanlar. İşin yapıldığı şeyde bulunan. Bulunan kişi kimdi burada? Şofördü. Dolayısıyla es-saika ifadesi gördüğünüz gibi mef'ul olduğundan dolayı feth harekesi almış. Müfret tekil isimdir. Ala kaydil hayati. Ala burada yine harfi cer. Kaydi ifadesi de aynı şekilde müfret tekil isimdir. Burada nedir? Mecrur olmuş. El hayati de onun mudafın ileyhidir. Yani bir tamlama söz konusu, söz konusu yine mudafın ileyh'ten mecrur gelmiş ve harekesini kesreyle almış. Çünkü tekil isimdir. Son örneğimizi de e, aktaralım. La yaral muvatinune ennel umura tasiru min seyyi'in ila ceyyidin. La yaral muvatinune. La yara görmüyorlar. El muvatinune vatandaşlar neyi görmüyorlar? Ennel umure. Şimdi kıymetli kardeşler burada enne ifadesi var. Enne cümle içerisinde aslında iki cümleyi birbirine bağlamak için kullanılır. Yani birden fazla cümle e, kullanacaksak veyahut da diyelim ki birkaç cümleyi bir araya getirip bitiştireceksek araya enne atıyoruz. Burada tabi bunun özel şartları var. Yerinde bahsedeceğiz. Dığında diye ifade ediyoruz tercümede. Dığında şeklinde tercüme edersek yeterli olur. La yaral muvatinune vatandaşlar görmüyorlar. Neyi görmüyorlar? Ennel umure işleri tasiru mines seyyi ila ceyyidin. Tasiru gittiğini, min seyyi'in kötüden ila ceyyidin iyiye gittiğini. Yani vatandaşlar işlerin kötüden iyiye gittiğini ne yapmıyorlar? Görmüyorlar. Görmüyorlar derken yani şu şekilde düşünelim. Ee, görmemekten kastımız burada e, hani Türkçe'de de kullanıyoruz. Bildiğimiz gözle görmekten e, e, değil de biraz daha mecazi bir ifadedir. Yani işler iyiye gitmiyor. Vatandaşlar pek de işin iyiye gittiğini düşünmüyorlar şeklinde bir manadır. Yoksa kesinlikle bildiğimiz gözle görme manasında değil. Burada mecazen kullanıldığını söyleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi la yara zaten burası fiil cümlesi. El muvatinune gördüğünüz gibi çoğul bir ifade gelmiş. Bu muvatinune'yi hatırlayacaksınız kıymetli kardeşler. Cem müzekker biliyorsunuz cem müzekkerleri anlatmıştık. Cem müzekkeri sağlamlar demiştik ki nedir? İraplarını hareke ile değil harf ile alırlar ve ref hallerinde de vav harfi gelir demiştik. Burada muvatinune gördüğünüz gibi vav almış. Dolayısıyla bu müfred tekil isim olmadığı, olmadığı için konumuzun dışında.
Ennel nedir? Umura. Ennel umura. Vav'un harekesi olmayacak. Yanlışlık yapmışız orada kıymetli kardeşler. Ennel umura nedir? Burada umur ifadesi de gördüğünüz gibi emrin çoğuludur. Emrin çoğulu olduğu için de yine burada ne yapıyoruz? Tekil isim olmadığı için değerlendirmeye almıyoruz. Tasiru fiildir. Min seyyi'in, seyyi ifadesi burada. Min seyyi'in, min harfi cer seyyi'in mecrur. Seyyi isimdir, müfret isimdir. Gördüğünüz gibi eliflamsızdır, nekire halde gelmiş ve harekesini kesreyle almış gördüğünüz gibi. İle ceyyidin, ceyyid de yine burada isimdir. Gördüğünüz gibi harekesini nedir? Kesre ile almış. Evet kıymetli kardeşler, müfret tekil isimlerle ilgili bahsedeceğimiz, e, şu anlık bahsedeceğimiz ilk seviye için e, konular bu şekilde. E, bunları önemle takip etmenizi, mümkün mertebe örnekleri yazmanızı, kendinizde tahlil etmenizi, anlamadığınız eksik noktalar varsa bununla ilgili bize e, yorumlar kısmından yazabilirsiniz veya farklı bu konuyla ilgili farklı kitaplara başvurabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum.